Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet, gö- gösterin, gönderin arkadaşlar enerjinizi. Burada size dair ne varsa okumaya çalışalım. Sizler izlediğiniz sürece burada e, enerjiniz yansıyacaktır arkadaşlar. Şimdi tam merkezde bir kılıç şövalyemiz var. Kılıç şövalyesi öfkeli, kızgın, böyle kılıcını çekmiş, etrafına bağıran, çağıran bir durumda arkadaşlar. Ve hemen yanında da bir büyücü kartı var. Büyücü kartı e, çevresinde ona e, negatif enerji yayan, onun enerjisini aşağıya çeken kişilerden bahsediyoruz. Etrafına karşı çok böyle bağır çağır hareketli bir durumda arkadaşlar. Devamlı çevresindeki kişilere kızıyor şu anda arkadaşlar. Ve burada da bir değnek kralı var. Değnek kralında da arkadaşlar çıkarları söz konusu olduğunda e, çok farklı hareketler yapar. Yani sizi çok şaşırtır, sizi bir anda pat diye bırakır. Sadece maddiyatına bile yönelebilir arkadaşlar. Zaten değnek kralı çevreyi çok oynar. Çevrenin ne dediğini çok ama çok önemser. Ama şu anda da çevreyle tartışıyor. Çevreyle kavga eden bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Burada da değnek şövalyesiyle tutkudan, aşktan bahsedilir. Çok hareketli, çok tutkulu bir aşktan bahsediyor arkadaşlar. Böyle yaşanmış bir aşk, bir sevgi, artık bu bir beraberlik olur, bu bir flört olur, bu bir evlilik bağı olur, her şey olur. Ama başlangıçta çok ateşli ve tutkulu bir aşktan bahsediyoruz. Hemen yanında da kılıç onlusu var arkadaşlar. Kılıç onlusunda da büyük bir acı çekmek, ağır depresyon yaşamak, bazen de fiziksel bir rahatsızlıktan dolayı böyle yere yattığını da anlatır. Şimdi genelde e, kılıç onlusu ağır depresyonu anlatsa da yanına gelen kartlarla beraber bazen ilahi adaletin de çalıştığını anlatır ve bu kılıçlar gökyüzünden gelir, kişiyi yere yapıştırır. Burada da Değnek üçlüsüyle üçüncü kişiler diyor. Üçüncü kişiler var ya diyor. Onların yüzünden diyor boş yere acı çektim veya boş yere sana da kendime de yaptım. Ben sana arkamı döndüm. Üçüncü kişilere uydum. Yanlış yaptım diyor ve burada bunun pişmanlığını ve acısını yaşıyor aklımızdaki kişi. Çok pişmanım dediği ve çok acı çekiyorum dediği bir durum var. Yanında üçüncü kişi ya da kişiler var arkadaşlar. Ve çok tutkulu bir aşkın, sevginin e, sonunda çok acı çeken bir duruma gelmiş ve hala da orada arkadaşlar. Orada. Şimdi burada da çevreyle kavga ediyor. Yani şu anda aslında psikolojik olarak hiç de iyi olmayan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Burada da bir kupa sekizlisi var. Kupa sekizlisinde de verdiği bütün emekleri, hayalleri bırakıp giden biri var arkadaşlar. Giden kişi burada bir imparatoriçe. Bu aşka, bu sevgiye çok emek verdim. Ben çok emek verdim. Bu kupalar böyle ayaktayken bunlar onun verdiği emekler arkadaşlar. Dimdik duruyor bakın. Kupalar burada dimdik duruyor. Yani nedir bu? Kişinin emeklerinden, e, hayallerinden çok emek verdim ama artık gözüm görmüyor, alıp başımı gidesim var deyip de giden birinden bahsediyoruz. Bir imparatoriçeden bahsediyoruz. Şimdi imparatoriçenin kimseye eyvallahı yoktur. Bu kupalar böyle ayaktayken bu kadar emek verip ortaya döktüğü, böyle elle tutulup gözle görünür somut durumlara karşı buradaki imparatoriçe arkadaşlar e, her şeyi elinin tersiyle e, itelemeyi, ötelemeyi ve bu duruma arkayı dönüp gitmeyi bile bilen biri. Yani öyle bilin ne kadar dik bir duruşu var. Gidince, bakın imparatoriçe olduğunu gidince anlamış. Hani bunu beklemiyordum diyor. İşte çevreyle bunun kavgasını yapıyor. Buradaki imparatoriçe ile alakalı ortalıkta böyle çok ağır laflar, ağır sözler olmuş olabilir. Burada bir de Azize var arkadaşlar. Şimdi Azize üçüncü kişi. Yani burada anne, bir eş, bir partner ya da aileden biri. Anne yerine koyduğu biri ama e, hala, teyze, kardeşler de olabilir. Geniş tutuyorum çünkü e, gerçekten böyle ilerliyor. Açılımda kolektif yorumlarda belirtiyor zaten. Ben de bunu geniş konuşuyorum ki e, herkes kendine uyanı alsın, kabul etsin arkadaşlar. Bir annenin de etkisi olmuş olabilir. Yani kendi annesi demiştir. Hani vazgeç buradan, bu tarafta kal. Veya hayatında e, bir eş, bir partner olmuştur. E, yani eşi yerine koyduğu bazı evlilik e, bağlılıklar E, aynı çatı altında yaşanan bazı bağlılıklarda gerçek nikah var. Bazılarında da yok arkadaşlar. Ama evliymiş gibi yıllarca beraber yaşayan, anlaşan insanlar da var arkadaşlar. Şimdi burada bir Azize ve bir imparatoriçe arasında kalmış olabilir. Yani üçlü bir durum da olabilir. Biri partner, biri eş de olabilir veya eş yoksa bir anne figürü burada duruma el atmış ve bu acılar bu yüzden yaşanmış. Şimdi burası çok dikkatimi çektiği için tam buradan başlamak istiyorum. Ben diyor çok pişmanım, çok acı çekiyorum, çok üzgünüm, çok öfkeliyim, çok kızgınım diyor. Size de kızıyor ama. Size de kızıyor. Yani arkanızı dönüp gitmeniz, bu kadar sen emek verdin, sen beni bu kadar sevdin, sen bana arkanı dönüp nasıl gidiyorsun diyor burada arkadaşlar. Ve çevreye de bağırıyor, çağırıyor. Yani siz böyle böyle konuştunuz, böyle yaptınız ama bak o arkasını döndü gitti. O gururlu bir insan. Aslında gerçekten İmparatoriçe gururludur arkadaşlar. Ve diyor ki bu aşk çok tutkulu, güzel bir aşktı. Ben çıkarlarımı korudum, evet çevreye uydum. Burada bir de anne, kendi annesi mi, eşi mi, birinin de çok etkisi olmuş ama şöyle baktığımız zaman bu kişi üçüncü kişi ya da kişi, kişiler. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ve bu kişiler bakın çok fazla negatif enerji yaymış. Söylemek istemiyorum ama bazılarınız da ben sevmiyorum adı üstünde yazılan şeyden de olabilir. Bazılarınızda. Ama olmak zorunda değil. Çünkü dilin yaptığını hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Yani öyle ağır laflar, öyle sözler, öyle şeyler konuşulur ki kişi yönünü böyle değiştirir, arkasını döner. Artık o kadar bıkar ki o laftan, o sözden durmadan söylenir, söylenir ve yorulur artık kişi ve der ki aman tamam, tamam, tamam bitirdim der. Yani kafasını yerler. Anlatabildim mi? Ne demek istediğimi anladınız. Evet, devam edelim. Şöyle kartlarımıza vura vura konuşturalım. Tam merkeze kılıç şövalyesinin üzerine bir kart seçelim arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Kule çıktı arkadaşlar, kule. <laughs> Yıkılan kule, bu minareden at gibi yüzlerce binlerce kişi düştü. Sen mi düşmeyeceksin? Şimdi bir yıkım yaşıyor. Bu maddi manevi bir yıkım. Her şey olabilir. Açılıma devam ettikçe biz bunu netleştireceğiz. Burada gökyüzünden çakan şimşekler ilahi adaletin çalıştığını anlatır ve bu yıkım bazen kişi için hayırlıdır. Hani E, çok tutundu. Hani bunlar olmadan ben yapamam, nefes alamam. Etrafında mesela atıyorum bir ortaklık vardır. Hani aile ortaklığıdır. Hani biz böyle olduk da hani bir arada olduk. Hani bu bağ koparsa, bu ortaklık biterse hani sendeleriz, yapamayız, edemeyiz. Bu, bu birlikten ayrılırsak böyle oluruz dediğiniz bir durum varsa bunu da anlatır. Çünkü sistem öyle güzel çalışır ki denge denen bir şey var arkadaşlar. Denge denen şeyi çözdüğünüz zaman her zaman ayağınızı denk alırsınız. Sistemden gelen işaretleri takip etmeyince sistem devreye girer ve böyle yıkar geçirir arkadaşlar. Evet, öfke, kızgınlık ve büyük bir yıkım. Maddi manevi yıkımdan bahseder. Evet. Değnek kralının üzerine bir kart seçeceğim. Bakın kılıç kraliçesi çıktı. Burada sizin ne kadar öfkelendiğiniz çıkıyor. Buradaki değnek kralına. Bakın yüzünüz bu tarafa dönük. Sen beni bir tutku olarak mı gördün? Sen beni bir seçenek olarak mı gördün? Böyle kılıcınızı çekmişsin, sen bana çok yanlış yaptın, büyük hatalar yaptın. Sen bana adaletsizlik yaptın dediğiniz bir durum var. Ve bazılarınız da hak, hukuk, adalet yoluyla bu durumu sormakta olabilir. Bazılarınız da sadece burada Kupa sekizlisinde olduğu gibi ilahi adalete havale edip arkanızı dönüp gitmiş de olabilirsiniz. Evet, büyücü kartının üzerine bir kart seçiyorum. Bakın yine ayrılık. Tılsım beşlisi çıktı arkadaşlar. Maddi manevi aklımızdaki kişi çevre etkisiyle çevresindeki üçüncü kişi kişiler yüzünden bir ayrılık yaşamış ve üçüncü kişiler de bakın bir karmaya sebep olduğu için bunların hepsinden aynı anda bu karma çalışıyor. Yani burada sebep oldukları bu ayrılık var ya, hepsini etkiliyor. Sadece aklımızdaki kişiyi etkilemiyor. Bakın büyücü kartının üzerine geldiği için söylüyorum. Maddi manevi yokluğa düşecekler ve büyük acı yaşanacak arkadaşlar. Ayrılık, maddi manevi yokluk. Burada bu ayrılık. Söylediğim gibi az önce şurada söyledim ya Kılıç Kraliçesi'nde. Kiminiz gerçekten adaletlik yollarla, adliyelik yollarla hak, hukuk, adalet arayışına gireceksiniz. Kiminiz de gerçekten ilahi adalete havale edeceksiniz dedim. Ve burada bir boşanma varsa evet hak, hukuk, adalet yoluyla yaşanacak ve burada aklımızdaki kişi büyük maddi kayıplar verecek. Eğer bir boşanma değil, E, sadece maddi manevi yokluğa düşmekse ilahi adaletin çalıştığını, çünkü yıkılan kulenin yanına geldi arkadaşlar ve burada gerçek anlamda adliyelik süreçler de var ama para, pul, mal, mülk olayıyla alakalı bir durumdan bahsediyorum. Evet, yani burada maddi kayıplar var. Büyük maddi kayıplar var. Büyük zararlar var. Çok yokluğa düşecek. Çok yokluğa düşecek. Ve burada kılıç kraliçesi parmağını böyle kaldırmış, kılıcını çekmiş. Yani ilahi adalet dediğimiz bir şey de olabilir. O benim içimi oynattı. O benim kalbimi kırdı. Belki parasız bıraktı. Belki paranızı yedi. Ne bileyim belki beraber bir iş yaptınız. Sizi öyle bir acıtmış, öyle bir yıkmış ki burada sistem devreye girmiş. Sen dur. Bak ben buradayım diyor. Sistem devreye girmiş arkadaşlar. Evet. Evet. Değnek şövalyesinin üzerine bir kart seçiyorum. Kupa üçlüsü çıktı arkadaşlar. Şimdi o flörtöz yapılarda gezen biriymiş. Buradaki kupa üçlüsü öyle flörtöz yapılarda da çok takıldığı anlamına geliyor. Hani size gelmiş, başkalarına da gitmiş arkadaşlar. Orada burada gönül eğlendirmiş ya da unutmaya çalışmış. Hani seni unutabilirim. Yani senden dışarıda çok var. Ee, yani böyle şey gibi elma, erik ne derseniz çok var. Çok var, ne olacak yani, biri gider biri gelir gibi bakmış. Yani insan ilişkilerine böyle bakılır mı? Ama bakmış. Devam etmiş yani flörtöz yapılarda. Ben, ben de senden çok, ben olmasam başkası olur demiş. Ve burada bakın değnek sekizlisi kılıç onlusunun üzerine çektim. Hiç ummadığı bir anda aniden hızlı hızlı gelen haberler, iletişimler ya da ben bunu bazen samyeli derim. Samyeli gibi savrulacak aklımızdaki kişi ve yerlere yapışacak arkadaşlar. Aklımızdaki kişinin başına fiziksel bir sıkıntı gelebilir. Bu bir kaza olabilir. Fiziksel olarak yaşayacağı başka bir şey, her şey olabilir. Ama burada gerçekten yıkımlar yaşayacak, büyük kayıplar verecek ve aniden olacak. Bakın aniden, çünkü sistem devrede.
Evet, değnek üçlüsünün üzerine bir kart seçiyorum. Yine üç çıktı. Bakın kılıç üçlüsü. Üçüncü kişi kişiler. Bakın o da ağlıyor. Üçüncü kişiler yüzünden size arkasını dönen ve yüzünü üçüncü kişilere çeviren aklımızdaki kişi sizin canınızı ne kadar yaktıysa sizden daha beter olmuş. Daha beter acı çekiyor arkadaşlar. Daha kötü durumda. Daha da kötü olacak. Çünkü kılıç onlusunu gördük biz burada. Kolay kolay toparlaması zor. Çok zor arkadaşlar. Bakın kalbe üç tane kılıç saplanmış. Üçüncü kişiler yüzünden bu acılar yaşandı diyor. Evet. Devam edelim. Büyük yıkım bekliyor ve gerçekten ilahi adaleti yaşıyor. Kupa sekizlisinin üzerine bir kart seçiyorum. Evet. Ee, kupa altılısı çıktı arkadaşlar. Şimdi bakın. Siz arkanızı dönüp gitmişsiniz. Bütün emeklerinizi, hayallerinizi bırakıp gitmişsiniz. Çünkü çok kalbiniz kırılmış. Çok ağlamışsınız, çok ağlatılmışsınız üçüncü kişiler yüzünden. Gözyaşları sel olmuş gitmiş. Çok büyük ağlama var burada arkadaşlar. Büyük kalp yarası var. Büyük acı var. Öyle böyle değil arkadaşlar. Ve siz gittikten sonra sizi özlemeye başlamış. Ben seni çok özledim. Eski günleri arıyorum. Eskiden çok iyiydik. Eskiden çok mutluyduk. Ne güzel konuşurduk. Ne güzel yan yana gelirdik dediği bir durum var aklımızdaki kişinin. Ve sizin gidişinizle beraber o sizin zaten burada da maddi manevi yokluğa düşmüş, sizi yokluğunuzu hissediyor ve sizi arıyor arkadaşlar. Gözleri sizi arıyor. Ama siz burada kılıç kraliçesi olarak dik bir duruş sergilemişsiniz. Soğuk enerjilere geçmişsiniz. Çünkü gururunuz incinmiş. Çok kötü gururunuz incinmiş arkadaşlar. Evet, İmparatoriçe kartının üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım sekizlisi çıktı. Şimdi Tılsım sekizlisinde çalışmak, emek vermek var. Siz İmparatoriçe kartın üzerine geldiği için şöyle söyleyeceğim. Siz kendinizi işinize, gücünüze vermiş olabilirsiniz.
Hani belki bir mesleğiniz var, o alanda çalışıyorsunuz ve bakın artma, çoğalma var sizde. Sizsiniz arkadaşlar. Bir yerde e, kurumsal bir yer olur, olmak zorunda da değil. Bir yerlerde hani çalışıyorsanız orada da bir üst seviyeye geleceksiniz. Parasal yönden de maddi olarak artışlar var burada. Siz çok rahat edeceksiniz. Siz iyileşirken, siz kazanırken o yıkılıyor. Yani böyle teraziler dengeye geliyor arkadaşlar. Zamanında yaptığı haksızlık bir taraf yukarıda bir taraf aşağıdayken o terazi böyle dengeye geliyor. Dengeye geliyor arkadaşlar. Azize'ye bir kart seçelim bakalım Azize bize ne anlatacak? Kartlar atıyor. Zor yakalıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Kılıç beşlisi çıktı. Buradaki Azize arkadaşlar gerçekten bir e, anne ya da anne yerine koyduğu bir hayat, üçlü bir ilişki ise bir eş varsa onun yaptığı bir nankörlük ve ihanet olabilir. Eğer annesi ise yine annesi yapmış. Eğer anne yerine koyduğu ablası, halası, teyzesi ise yine onlar yapmış arkadaşlar. Çünkü gidişinize sebep olmuşlar. Bakın siz gitmişsiniz, kılıcı böyle yere bırakmışsınız. Onlar da böyle arkadan alaycı bir tavırla gülmüşler. Gizemler anlatılmaz ancak yaşayan, yaşayan bilir diyor. Çok gizemli, kendini çok öne vermeden, kendini çok belli etmeden size e, oyunlar oynayan bir Azize var burada arkadaşlar ve sizin bu durumunuza, e, bu duruma gelmenize sebep olan bir Azize arkadaşlar. Her şey onun yüzünden olmuş. Buradaki Azize her kimse arkadaşlar. Ve burada gidişinize sebep olmuş, nankörlük etmiş, ihanet etmiş ama iki tarafa birden etmiş. Kandırmış böyle var ya, avucunun içine almış ve istediği gibi çevirmiş. Çok büyük bir yanlış, çok büyük bir günaha girmiş. Sizi ne kadar ağlattılarsa gidişinize sebep olmuş. Bakın gidişinize sebep olmuş. Gitmek, bakın gitmek ve gitmek. Çok kalp kırıklığı yaşamışsınız ve sizi çok ağlatmışlar. Bu Azize, bu Azize'nin yatacak yeri yok arkadaşlar.
Yani tutamadım, söyledim. Çünkü ben bu enerjiyi aldım ve hissediyorum arkadaşlar. Size büyük yıkımlar yaşatan bu insanlar gerçekten ilahi adaleti görecekler ve çok büyük yıkımlar yaşayacaklar. Neyine güvenerek bunu yapmışlar? Yani güç ve para. Ya bunlar çok önemli ama önemli de bu kadar önemli olmamalı. Önemlidir. İnsan rahat eder parası, gücü yerinde olduğunu. Ama bir başkasının ne kalbini kırın, büyük laf edin, ne ihanet edin, ne nankörlük edin, ne de iftira atın. Bunların hepsini yapmışlar size. Siz de hep ağlamışsınız ve mecburen gitmişsiniz. Bu kupalar, bu düzen, emek ayaktayken siz gitmişsiniz. Şimdi de sizi özlüyor. Özlesin. Ne olacak? Özlemek nedir yani? Bu kadar acı yaşatmış. Bu kadar acı yaşatmış. Sizin canınızı yakanlar, sizin canınızı yakan üçüncü kişiler sistemin devreye girmesiyle ilahi adaleti yaşıyorlar ve büyük kayıplar veriyorlar özetle. Evet. Size uyduysa sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.